Merhaba, Solenya'ya hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Ben John Smith.
İsminiz nereden geliyor?
İngiliz bilim kurgu dizisinden
Gayet hoş. Ben de kendimi tanıtayım.
Doktorun başrolün kullandığı, dünyada kullandığı gizli kimliklerden biriyim.
Gayet, gayet hoş. Bu konuya da sonra geleceğiz umuyorum ki. Ben de Arthur Benjamin, Red Dead Redemption 2'den Arthur ve Lost dizisinden ki çok severim Benjamin. Ve umuyorum ki bu isim bir gün bir vatandaşlık aldığım ülkede gerçek isim olarak kayda geçecek.
İnşallah.
Mr. Smith, dizi, film, sinema sektörünü az çok takip ediyorsunuz.
Evet, evet.
İçindesiniz hani. Ve size şu dönemde herkesin konuştuğu ve merak ettiği bir şey sormak istiyorum. Squid Game'i izlediniz mi?
Evet, izledim.
Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Beğendik değil mi? İkimiz de beğendik.
Evet.
Tamam, bunda okeyiz.
İkimiz de beğendik. Evet, okeyiz.
Peki genel olarak ben eleştirel yaklaşacağım çünkü şundan bıktım. Netflix'in her sene bir maskeli adam kontenjanı, adam dedim, eril dilim bassın. Maskeli insan kontenjanı var ve buna göre dizi çıkarıyor.
Evet.
Aynı zamanda işte bir de hepsi tek tip tabii. O La Casa de Papel'de nasıllardı? Hepsinde maske vardı. Kırmızı giyiyorlardı yanlış bilmiyorsam. Assassin gibi takılıyorlardı. Burada da çok benzer bir konsept yine karşımızda. Yine orada işte banka soyuyor, kim soyuyor? İşte parası olmayan insanlar, hani bir kapitalizm eleştirisi. Tam buna okeyim, sıkıntı yok. Ama neden her sene?
Banka soyarak olmuyor işte o kapitalizm karşıtı.
İşte yani Merkez Bankası vesaire. Burada da işte fakir insanları topladık, birbirine vurduracağız, kırdıracağız, öldüreceğiz. Bunlar en sonunda para kazanacak falan filan. Şimdi bu her sene gelmeye başlayacaksa benim için aslında sıkıntı. Netflix dizilerinin kalitesini genel olarak beğeniyorum. Genel olarak dersek hani bu tarz Squid Game'dir, La Casa de Papel. Tabii o da suyu çıkıyor. Onu da konuşacağız. Çünkü yanlış bilmiyorsam Squid Game'in de ikinci sezonu tam olarak planlanmamış. Yani ama şimdi tuttuğu için planlanmadıysa da gelecek o.
Evet. Muhtemelen öyle olacak ama ikinci sezondan sonrası gelir mi emin değilim. Çünkü ya bu işin matematiğine de çok uymuyor bir üçüncü sezonun varlığı. Başka dizilerden de biliyoruz.
Yani
Üçüncü sezonun, dördüncü sezonun gelmesi pek olası değil. Çünkü Netflix'in bir formülü var. Bu formülden de bahsederiz ilerleyen aşamalarda.
ya benim için açıkçası ölçüt şudur. Prison Break'in bitip geri dönmesi ve yani Netflix gibi bir hype da yokken o Squid Game'de olduğu gibi. O döndüyse ben her şeyin dönüp böyle suyunun sıkılacağını düşünüyorum açıkçası.
Her şey zaten geri dönüyor.
Tabii ama işte ne kadar iyi dönüyor, dönmeli mi vesaire bunlar da ayrı. Ben Squid Game'e dediğim gibi olumlu bakıyorum. Fakat mesela ilk sezon içinde şimdi ikinci sezon yokmuş veya planlanmamış gibi konuşalım.
İlk sezonda evet.
Çünkü öyleyse durum değişir. Biz bunu varsayarak konuşalım.
Oradaki polisin mesela işlevi neydi? Girdi işlerine. Hiçbir şey de anlatmadı. Sonra yakaladı, aradığı kişi aslında oranın başındaki bir eleman çıktı falan. Bu neydi? Bana ne anlattı burada? Ben bu hikayeyi mesela sevmedim, beğenmedim.
Şimdi şöyle, bu polisimiz zaten anladığımız kadarıyla abisini bulmak için polis olmuş.
Okey.
Yani bir amaçla polis olmuş. Zaten polis de birinin peşinde gibi bir durum yok. Abisi kayıp.
Hı hı.
Uzun zamandır abisini arıyor. En iyi nasıl bulabilirim demiş ve gitmiş polis olmuş.
Tamam.
Sonra abisine dair bir iz buluyor. Abisinin kaldığı dairede bir iz buluyor. Squid Game davet kartını buluyor. Daha sonra bunu karakolda birinin elinde gördüğünü hatırlıyor. Onun peşine düşüyor ve garip bir şekilde adaya sızıyor.
Evet.
Bütün bu operasyonun içine giriyor ve operasyonun içinde görev alarak daha sonra buradan topladığı bilgilerle ifşa etmek üzere yola çıkıyor.
Hı hı.
Ama sonuç olarak sonda geldiği nokta karşısına çıkan kişi abisi.
Evet.
Operasyonun başında en azından o oyunu yürüten kişi, bu izlediğimiz 9 bölümdeki 6 oyunu yürüten kişi abisi çıkıyor.
Evet. Tamam.
Fakat abisi de aslında bir görevli.
Bu arada burada müdahale etmek zorundayım. Spoiler veriyoruz. Çok geç oldu ama yani artık izlemeyeni dövüyorlar diyecek bir şey yok ve böyle bir şey izliyorsanız da yüksek ihtimal yani bir şeyin konuşulacağını bildiğiniz için yani izlemiş olmanız da yani o suçu kesinlikle kesinlikle suçu kendimizden alıyoruz.
Olsun. Tabii aramızda izlemeyenler var mı? Yok, burada izlemeyen yoksa sorun yok.
Yani bizlik bir şey yok. Evet. Kestim, özür diliyorum.
Başa da koyarız spoiler uyarısı.
Hı.
Sorun olmaz.
Koymaya da biliriz çünkü neden olmasın.
Gerek yok. Yani
<laughs> Yani tamam, anladım. Adamın motivasyonu var.
adamın motivasyonu var. Adamın iyi bir motivasyonu var bu arada.
Hı hı.
Yani oraya girip iş yapabilir mi? Açıkçası polisi gördüğümüz karakol öyle çok merkezi bir karakol, işte özel kuvvetler, özel operasyonlar, ne bileyim böyle bir daha eğitimli, daha aktif bir yer değil.
Peki ben
Alelade bir karakolda, alelade bir polis. Burada biraz da aslında bir temelde bir Kore işi olduğu için, yani Koreli bir yazarın yazdığı, Koreli bir yönetmenin yönettiği, Koreli bir ekiple yapılan bir işte açıkçası bizim yerli dizilerimizde de olduğu gibi bir asayiş komiserinin yüksek kabiliyetli yeteneklerini gösterdiğimiz işlerde olduğu gibi orada da benzer bir muhtemelen bir asayiş komiseri.
hı hı. Böyle deyince Adanalı dizisi geldi bu arada aklıma ilk gerçekten.
Evet, iyi bir örnek.
<laughs> Harbiden iyi bir bilinçaltımda.
Ki mesela Adanalı dizisinde de bunlar normal bir asayiş şube ama daha sonra böyle bir Antep, anti terör birimi falan kurulup uluslararası suç örgütlerine karşı dönemin yükselen şeyi.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Hı hı.
Aslında burada da bir uluslararası suç örgütü var.
E tabii çünkü şey dikkatimi çekti, yanlış hatırlamıyorsam düzelt.
Sonradan gelen zengin tayfa diyeyim.
VIP'ler.
İngilizce konuşuyor.
Tabii tabii onlar Avrupalılar zaten.
Diğerleri tabii.
İşte Amerika'dan, İngiltere'den, Avrupa'nın çeşitli yerlerinden. Yani bu white male denen kategoriden çok sevmiyoruz artık onları.
Evet. Hı hı. Ya bilmiyorum. Peki benim aklımda şöyle bir şey var. İkinci sezonda bu polis beyefendinin yolladığı mesajlar gitmiş ve oradan şekillenmiş bir hikaye görebilir miyiz sence?
Hem oradan şekillenmiş bir hikaye hem de ilk oyunun galibi olan abimizin, o renkli saçlı abimizin artık adını bilmiyorum.
Veya bir sorum daha var. Evet. Hı hı.
Telaffuz etmesi benim için zor.
Evet.
Artık geri dönmesi, bu olaylara müdahale edecek olması, polisle belki bir işbirliği yapıp belki kendisi ama o oyun içine tekrar girebileceğini sanmıyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü tabii açık açık tehdit etti zaten.
Tehdit gibi bir şey oldu sanki orada. Uçağına bin git. Tabii.
Hani uçağına bin git dediler ona. O da hayır dedi, döndü geri.
Hı hı.
Artık o oyun içine girebileceğini sanmıyorum. Ama oyunun içine girebilecek birilerini sağlayıp belki bir içeri kendi ekibini sızdırıp
Ben de ben de. Ha. Evet. Okey.
kendisi de aşağı yukarı diğer polis olan da zaten adadan kendi yetkisi çıktığı için hani belki geri dönüş yolunu bulup belki içeri sızabilir.
Hı hı. Peki.
Ama mesele zaten sadece içeri sızması değil. Bu çok lokal, çok yerel bir olay olarak kalacak.
Hı hı.
Çünkü anladığımız kadarıyla VIP'ler başka ülkelerde de bu tarzda oyunlar var ve VIP'ler o ülkelerdeki oyunları da gezerek en azından final oyunlarını izleyip böyle locadan izleyip bir tatmin sağlıyorlar.
Evet. Hı hı.
Hatta bu işin loca kısmında işte oranın VIP'si katılmamıştı. Bunu final bölümünde görüyoruz ki oyunun içindeki o yaşlı amca bir numara.
Evet. Benim de gelmek istediğim nokta o. Gerek var mıydı böyle bir şeye? Bence gayet güzel bitiyordu. Sonra yaşlı adam işte her şeyin arkasındaydı. İşte hayat falan. Ya bilmiyorum, oradaki benim örnek yok işte şuradaki adama biri yardım edecek mi etmeyecek mi? Hadi bakalım son bir oyun oynayalım. Ya yoksa neydi, beni öldür diyordu değil mi? Eğer şey olur. Gerek var mıydı gerçekten? Bence yoktu.
Böyle bir şeye gerek var mıydı? Böyle bir şeye bence gerek vardı.
Neden?
Çünkü bu çok fazla özellikle son birkaç yüzyıldır insanların olmadığı halde var olduğuna inandığı ve daha sonra bunu gerçekleştirdiği bir ideal bu.
Okey.
Çok zenginsin, her şeye ulaşabiliyorsun. O zaman neyden zevk alacaksın?
Hı hı.
Mesela oradaki yaşlı adam diyor ki ben diyor bu oyunları diyor çocukken oynuyordum.
Evet.
Ve çok zevk alıyordum, çok eğleniyordum, çok da iyiydim bu oyunlarda.
Hı hı.
Ama artık bilmem kaç yaşına geldim. 80 küsur yaşındaydı o adam yanlış hatırlamıyorsam.
Ortalama.
Ortalama yani 80'lerinde bir adam ve diyor çok, çok zenginim diyor.
Ve hastaydı.
Nasıl zevk alabilirim? Zaten ölmek üzere ya bir de.
Hı hı.
Bir oyun kuruyor ve çocukken oynadığı, zevk aldığı o oyunları birilerine oynatarak ve ama bunun içine artık ölümü de katarak, gerçek bir kaybetmeyi katarak ve bu kaybetme üzerinden başkasının kazanmasını sağlayarak.
Hı hı.
Yani o çocuk oyunlarına biraz daha böyle güç ve ölümü katarak, mesela çocuk oyunlarında nedir? Birisi kaybeder, birisi kazanır.
Evet.
Kazanacağı en fazla nedir? Bir çikolatadır, bir içecektir veya sadece kazanma duygusudur.
Veya sadece kazanma duygusudur.
Kaybeden de kaybetme duygusunu yaşar ya da işte bir karşılığında hediye bir şey, çiçek, çikolata bir şey.
Evet. Hı hı.
Burada adam ne yapıyor? Param var diyor. Herkesin üzerinde herkesin bir fiyatı var.
Evet.
Burada da güzel bir önerme. Herkesin bir fiyatı var.
Tabii. Belli bir...
Her biri öldüğünde o fiyat artıyor ve ortada şey yok.
Evet.
Abi 4,5 milyar milyon doları biz buraya koyduk. Kazanırsan alacaksın demiyor.
Evet.
Ne kadar kişi kaybederse sona kalan kişi o kadar kazanacak diyor.
Peki bir şey soracağım.
Yani sadece kazanmak üzerine değil, başkalarının kaybetmesi.
Bugün... Hı hı.
Bu oyun içinde başkalarının ölmesi üzerine kurulu bir kazanma var.
Hı hı.
Yani sadece senin kazanman, senin iyi olman yetmiyor.
Evet.
Başkalarının da kaybetmesi lazım ki sen daha çok kazanabil.
Hı hı.
Adam yanlış hatırlamıyorsam Kore'nin borsasının ya da ekonomisinin yürütüldüğü işte Amerika'daki Wall Street gibi bir binada aslında bulunuyor. Oranın bir katını kendine kapatmış.
Okey.
Yani o adamın altında ve üstünde başka ekonomik işlemler yürütülüyor ve adam zaten adamın bulunduğu bina zaten aslında biraz da kendi yerini temsil ediyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O sonda gördüğümüz bina. Başkaları borsada kaybediyor ya da ekonomik oyunlarda kaybediyor ve bunların bir kısmı intihar ediyor.
Evet.
Bu bir gerçek.
Evet.
Battığı için intihar eden özellikle Doğu ülkelerinde çok fazla insan var battığı için intihar eden.
Hı hı.
Ülkemizde de örnekleri var.
Tabii.
Ve nihayetinde bu adam başkaları battığı için kazanıyor. Kendi parasını dedi ya faiz vererek şey yapıyorum.
Tabii. Genel olarak öyle.
Bu temel bir faiz verme olduğunu sanmıyorum bunu.
Tabii.
Birine borç para verdim, borç para aldım.
Hı hı.
Karşındaki kişi batmışsa o paranı alamazsın.
Hı hı.
Ama Kore kültüründe değil, Kore'de bir sorun var. İkinci Dünya Savaşı ile birlikte bir sorun ortaya çıkıyor.
Hı hı. Teknik bir aksaklıktan dolayı kaydımız yarıda kesildi, özür diliyoruz ve devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben şöyle söyleyeyim. Bugün şimdi çıktık, kayıt bitti, aşağı indik, gidiyoruz böyle yürüyoruz. Bir tane adam çıktı karşımıza o dizideki gibi.
Takım elbiseli yakışıklı adam.
Ha, dedi ki gençler I want to play game.
Oynar mısın, gider misin?
Hayır.
Neden?
Çünkü henüz o kadar tükenmiş değilim.
Bir Türk genci olarak üniversitede.
Bir Türk genci olarak henüz o kadar tükenmiş değilim. Ve o kadar şey kaybetmiş değilim. O yarışmaya, o oyuna katılanlar kadar kaybetmiş de değilim.
Evet.
Yani umut var, evet.
Umut var gibi hani. Tabii.
Hala ailem benimle, sevdiğim insanlar benimle. Mesela başrolümüz kızını kaybetmişti.
Hı hı.
Artık Amerika'daydı ve kendi ekonomik durumu içerisinde oraya gitmesi mümkün değildi.
Tabii.
Evet, ilk seferinde katılmıştı. Çünkü kumarbazdı kendisi.
Hı hı.
Daha doğrusu iddia sever. Böyle bir sürekli bir iddia, sürekli bir bahis, at yarışları.
Evet. <laughs> Hı hı.
Sonrasında zaten kendisi de bir at yarışının içine giriyor. Ben katılmazdım. Video kesilmeden önce kaldığım yerden devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Kore'de İkinci Dünya Savaşı sonrasında işte bu Kuzey Kore, Güney Kore bir Kore Savaşı'ndan sonra insanlar o kadar çok tükeniyorlar ve yıpranıyorlar ki ne yapabiliriz'e bir çözüm arıyorlar.
Hı hı.
Toplumun genelinde böyle bir kanı var ve bu organ satma işi ortaya çıkıyor ve bu hiçbir ülkede yasal değil.
Evet.
Fakat Kore'de bunu yasallaştırıyorlar toplum baskısıyla.
Hı hı.
İnsanlar büyük borçları karşılığında bir sözleşmeyle organ bütünlüğünden feragat edebiliyorlar.
Evet.
Düşünün ki temel insan haklarından feragat ediyorlar.
Tabii, evet. Hı hı.
Ve neticesinde devamında yaşanan şey de pek de bundan aşağı kalır yönü yok. Hayatlarından vazgeçiyorlar en son noktada.
Evet.
En son noktada artık biraz da şey var. Oyunu oynamaya devam edenlerin insafına kalıyorlar. Mesela ilk oyunda, sadece ilk oyunda yüzlerce kişi öldü. Geri kalanlar oyunu iptal ettiler.
Evet. Hı hı.
Ve ölenlerin aileleri para kazanmışken kendileri daha büyük bir yıkımın içine düştüler.
Evet. Ve işte burada da ben neden katılırdımın cevabına geliyoruz. Yani gerçek dünyada da yapacak pek bir şey yok aslında. Hani var da yok. Hani ne kadar tükenip tükenmediğin, hayatı sevip sevmediğin, bağlı olup olmadığına göre tabii değişebilir ama yani beni oraya atsan derim ki ya tamam ya öleceğim ya da parayı alacağım.
Tabii tabii.
Ben şey olmaz mı yani? Ya abi bizi buradan çıkarın, ne yapıyorsunuz? Çocuk oyunu <laughs> oynuyoruz, ölüyoruz falan. Öyle bir şeye gelmezdim. Ben biraz daha şey bakıyorum. Yani ölsem de sorun yok, ne yapayım? En azından oyun oynarken zevkli bir şekilde öleyim yani.
<laughs> Değil mi?
Değil mi? <laughs> Bu açıdan bakıyorum ben.
Biri seni şey yapıyor, camın üstüne itiyor falan.
Ya ha oyunlarla ilgili birkaç şey aklıma geldi. Hadi herkes eşit şartlarda yaşıyor. Şey ve işte bir şeyler.
Bir eşitlik kurmaya çalışıyorlar.
Ha şimdi beni alıyorsun. Bir de Hulk gibi bir adamı alıyorsun. Bir de karşımıza yaşlı bir teyzeyi koyuyorsun. Diyorsun ki hadi bakayım halat çekin. Bu mudur eşitlik?
Oyunun için bir sürü oyunda zaten eşitliğe aykırı şeyler var.
Evet. O şemsiye olayı mesela falan.
Burada da
Direkt elendi yani. Yalıyorlar diye bir şeyleri. Sıkıntılı yani.
şeker olayı oyunu. Ya şöyle bir durum var. Burada bir eşitlik zaten sistemsel olarak bir eşitlik kurulmuş.
Hı hı.
Bu eşitliği bozanlar yine aslında oyunun içindekiler ve oyunu kuranlar da müdahale etmiyor.
Evet.
Çünkü şunu söylüyorlar. Yine birbirinizi öldüren sizsiniz. Biz sizi öldürmüyoruz diyor.
Evet.
Siz birbirinizi öldürüyorsunuz.
Hı hı.
Ve oyun sırasında bir oyun haricinde oyun sırasında öldürmek yasak.
Hı hı.
Bir oyun haricinde final oyunu öncesinde ve final oyununda birbirini öldürmek yasak. Buna engel oluyorlar.
Evet.
Sürekli de engelliyorlar. Ama geri kalan noktada işte bir oyun oynanacak ve ekip kurmanız gerekiyor. 5 kişilik ekip kuracaksınız. O zaman en güçlüler olarak bir araya gelin dediğinde bu da eşitliktir. Çünkü sana bunun özgürlüğü verilir. Sen orada daha dezavantajlıları yanına alıp onları korumaya sağlayabilirsin ki başrolü ana karakter bunu yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Ekibinin içinde herkes vardı. Kadınlar da vardı, yaşlılar da vardı.
Evet.
Halat çekme oyununu bu şekilde kazandı. Çünkü zayıf bir ekip gözüküyordu.
Hı hı. Çünkü senarist öyle istedi. <laughs> Ya, ya.
Evet, yani senarist de öyle üstledi ama teknik olarak orada bir başarı var.
Tabii tabii.
Yaşlı adam diyor ki ben diyor bu oyunun nasıl oynanacağını biliyorum.
Hı hı.
Ben hayatımda ilk defa halat çekme yarışının, halat çekme oyununun nasıl oynanacağını burada öğrendim.
Peki burada hı hı.
Yani bana bir şey kattı. Ben bu yaştan sonra halat çekme oynar mıyım bilmiyorum ama artık yöntemi biliyorum.
Hı hı. Peki bir şey soracağım. Adam nasıl halat çekileceğini biliyor. Peki sence oyunları biliyor muydu önceden?
Evet. Oyunları önceden sırasını bilmese de oyunları biliyordu. Çünkü çok da bir seçenek yoktu ellerinde. Birincisi dedi ya ben çocukken bu oyunların hepsini oynadım. Yani kendi oynadığı oyunlar üzerine kurulmuş bir düzen var.
Hı hı. Tabii.
Sırasını bilmiyorsaydı da oyunları biliyordu. Yani en azından hani bunu tahmin edebiliyordu.
Hı hı.
Yani şu o olmasa bile şu oyunda şöyle bir şey yapacağızı tahmin edebiliyordu.
Hı hı. Evet.
Bu bir. Bir ikincisi aslında oyunların hepsini en başta biliyorlar.
Hı hı.
Çünkü o ilk kırmızı ışık yeşil ışık oyununda duvarlarda zaten şeyde pardon kırmızı ışık yeşil ışık oyununda değil.
Evet.
Yatakhanelerin olduğu o geniş salonda zaten duvarlarda hangi oyunların olduğuna dair çizimler var.
Aa, ben hiç dikkat etmemiştim ona.
O önemli bir detay.
Evet.
Orada mesela hepsini görüyorsun.
İşte aklı olan götürüyor.
Aklı olan ama işte orada kimse de öyle bir durum içerisinde abi duvarlarda ne var ya acaba ha evet burada
Evet. Evet. Ya hangimiz dedik sanki yani. O kadar izledik gördük. Aa ne güzel dedik. Bu kadar.
işte o noktada bir sürü şey zaten gösteriyor açık bir şekilde.
Evet.
Kaybeden karakterin öldüğünü açık bir şekilde görüyoruz.
Tabii.
Ölmeyen karakterlerin ölmediğini görmüyoruz.
Peki ha işte o polis öldü mü o zaman?
Şöyle, zaten orada ölmesi mümkün değil.
Neden?
Birincisi omzundan yaralandı.
Tamam.
Omzundan yaralanan bir insan kolay kolay ölmez.
Evet. İkincisi uçurumdan düştü. <laughs> Uçurumdan düşen bir insan.
İkincisi uçurumdan düşmedi, uçurumdan atladı.
Evet. Hmm.
Şöyle bir durum var.
Orada
Uçurumdan düşmekle uçurumdan atlamak arasında ciddi bir fark var.
lütfen orada tutunmuş olmasın.
Çünkü tutunmadı. Suya düştüğünü biliyoruz.
Ha iyi bari.
Suda büyük bir dalga vardı.
Ha, ses geldi mi? Ha okey tamam.
Suda büyük bir dalga vardı. Suya düştüğünü biliyoruz ama bu bir kontrollü düşme.
İyi bari. Tamam.
Yani 1 metreden düşüp kolunu kırabiliyorken 3 metreden ayaklarının üstüne atladığında zarar gelmemesi gibi bir şey bu. O suya kontrollü bir şekilde düştü.
Evet.
Anladığımız üzere bu adamın dalgıçlık eğitimi de var.
Evet.
Tamam, her ne kadar bir tüple dalabiliyor olmak çok önemli bir şey olmasa da şunu anlıyoruz ki bu organ kaçakçılığı yapanlar diyor ki sen diyor dalgıçlık yapabildiğin için buradasın.
Hı hı. Hı hı.
Bunun üzerine kurulu bir sistem var. Buradan da yola çıkarak, yani gördüğümüzle görmediğimizi birleştirmek adına söylüyorum.
Evet.
Bu adamın muhtemelen bir dalgıçlık eğitimi var.
Evet.
Ve bunu kullanarak, hani evet ekipmanı yok ama suya düştüğünde hayatta kalması yeterli. Hatta şöyle bir durum var. Vurulduğu için şoka girmesine de engel olur. Suya çarptığında, suya düştüğündeki o kendine gelme bunu hayatta da tutacaktır.
Hı hı. Ben
Ve devamında buradan yüzerek, yani uzaklaşmasına da gerek yok. Onların görmeyeceği başka bir kenara geçmesi yeterli.
evet.
Çünkü karşısında gördüğü kişi abisi.
Hı hı.
Öldürmek istemedi. Sadece yaraladı ve oyun dışı bıraktı.
Peki harika bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Senaristler bu kadar düşünmüş müdür acaba?
Senarist bu kadar düşünmüştür.
Evet.
Çünkü bunun yeni bir dizi, yani yeni bir hikaye olmadığını biliyoruz.
Evet.
Bu aslında böyle 30 yıllık, 40 yıllık bir geçmişi var bunun.
Hı hı.
Bu 1980'lerde yaşanan bu Kara Cuma olayları, Black Friday çılgınlığıyla birlikte Amerika'daki, işte Kore'deki oyunun başlangıç tarihi 80'lerdeki bu Kara Cuma çılgınlıklarıyla birlikte başlıyor. İnsanlar nasıl bu oyuna dahil olabilir? İşte bu ekonomik bozulmayla dahil olabilirleri söylüyor.
Evet.
Zaten hikaye kendi içerisinde böyle bir geçmiş kuruyor. Yani düşünülmüş bir oyun bu Squid Game, düşünülmüş bir oyun sistem içerisinde.
Evet.
İzlediğimiz 9 bölüm dizi de aslında 2008-2009'da yazılmış, yapılmak istenmiş ama bir yapımcı bulunamadığı için, bir para bulunamadığı için yapılmamış bir iş.
Hı hı. Ve Netflix.
Bu kadar uzun yıllar sonra Netflix bir bütçe veriyor ve gayet de iyi bir bütçeyle, aslında standart bir bütçeyle yapılan bu iş. Yani Squid Game'in yapıldığı bütçeyle başka ülkelerde yapılan dizilerin bütçeleri muhtemelen denk.
Hı hı.
Fakat şöyle bir durum var. Eğer bu dizi 2008'de yapılmış ya da 2009'da, 2010'da yapılmış olsaydı dizi olarak değil film olarak yapılacaktı.
Hı hı.
Ve o zaman biz muhtemelen pek çok karakteri görmeyecektik, pek çok sorumuzun cevabını almayacaktık. Cevap almasak bile cevap alabileceğimiz yolları görmeyecektik. Bu noktada ben bunun böyle bir zamanda 9 bölüm dizi yapılmasını daha çok beğendim. Çünkü pek çok karakterin motivasyonunu biliyoruz artık. Pek çok derin detayı biliyoruz.
Tabii işlediler hepsini. Evet.
Herkesin hemen hemen neler yaşadığını bildiğimiz için daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ve bu süreçte ilk planlayan adam diğer 9 bölümde yazdı ve yönetti. Hatta hoşuma giden bir şey var. Bölüm sonunda hiçbir şekilde yazarın ve yönetmenin adını görmedim. 9.
Hı hı.
bölüm bittiğinde yazan yöneten şu kişi dedi ve işi bitirdi. Ve bu noktada ben detaylıca planlandığı düşüncesindeyim.
Hı hı.
Çünkü böyle bir işi satmak öyle o kadar da kolay olmadığı için bütün detaylarıyla bu işi sattığını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Devamı gelmese bile bıraktığı yer çok güzel ama devamı gelirse de o kadar güzel bir temel bıraktı ki geride bu işin bir devamının gelme ihtimali var. Yani bu Squid Game sistemini çökertmek için ama tamamını çökertebileceğini sanmıyorum.
Umuyoruz ki öyle. Evet.
Çünkü bu iş sadece Kore'de değil, dünyanın başka ülkelerinde. Bana kalırsa mesela Brezilya'da da oynanıyordur.
Kesinlikle.
Bana kalırsa mesela Kanada'da da oynanıyordur. Çünkü Kanada'da her ne kadar ekonomik sorunlar olmasa da büyük bir insan kaybı var.
Doğru. Hı hı.
Kayıp insanlar var ve nerede olduğu bilinmiyor. Ve işin ilginç yanı mesela kuzey ülkelerinde de kayıp insan oranları ya da intihar oranları yüksek. Ekonomik olarak bir sorun yaşanmasına da gerek yok. Kuzey ülkelerinde mesela hayata karşı bir hoşnutsuzluk var. Bir yaşamdan artık zevk alamama durumu var.
Evet.
Asya'da işte ne bileyim Kore'de ya da Brezilya'da tahminim. Bunlar ekonomik sebeplerle oynanıyorsa Kanada'da ya da işte kuzey ülkelerinde de gayet de bir yeni bir eğlence bulmak adına, hayatlarına yeni bir eğlence katmak adına oynandığını düşünüyorum. Ki bu isimlerden biri mesela o VIP'lerden biri Japon'du. O da bir Asyalıydı. Bir Asyalımız, bir Japonumuz.
Tamam, buraya kadar her şeyi anladım. Ama özetle şunu söylüyorum. İçerisinde kapitalizm eleştirisi olan bir dizi var. İşte fakirlik vesaire.
Evet.
Bunları, bu temaları işliyor. Gayet de beğendik. Sıkıntı yok. Bunlar sermayeyi Netflix'ten alıyor. Netflix de şu an piyasanın tekerlerinden biri. Resmen milleti bağladı kendine.
Hayır, tekel değil.
Ama milleti kendine bağladı yani açıkçası.
Ben burada Netflix'in daha özgürlükçü olduğu düşüncesindeyim.
E tabii tabii.
Tekel olarak görmüyorum çünkü tekel olabilmesi için gerçekten Netflix'in söylediğinin haricinde sektörde iş yapamıyor olman lazım.
Evet.
Hı hı.
Netflix bu tekeli kırmış bir yapı.
Ben evet bu açıdan güzel ama işte şey gibi hani
Hani tekeli kırıp tekelleştiğini mi düşünüyorsun?
ha ya gidebilir, sonu oraya varabilir gibi.
Gidebilir fakat bu da işte piyasanın, yani açıkçası bizim tercihimizle olacak bir şey. Yani Netflix'i tekelleştirecek olan biziz.
Hı hı.
Bu yolda gidiyor mu? Evet, bana sorarsan gidiyor.
Evet.
Çünkü ben bir sürü yabancı dizi film forumunda, grubunda, topluluğunda katılımcı olmasam bile en azından oraları okuyan biriyim ve sürekli şu yorumu görüyorum.
Hı hı.
Yani Netflix şunu al sen yap. Zaten onu yapan bir kanal var. Ya da onu yapan bir yapım şirketi var. Ya da onu yayınlayan bir platform, bir kanal bir şey var. Diyorlar ki yani Netflix sen al sen yayınla biz sana parasını verelim'e dönüyor. Bu tekelleşmeye gider ama bu tepeden inme. Yani ben her şeyi satın alayım, onu da alayım, bunu da alayım, şunu da alayım. Disney'in yaptığı gibi bir tekelleşme olmaz.
Hı hı. Bu arada evet.
İzleyicilerimiz böyle bir talepte bulunuyor. Biz de izleyici odaklı, kullanıcı odaklı bir yapımız. O zaman alalım ma yönelebilir. Ama bu tekelleşme olur mu? Tekelleşme sayılsa bile bu talep üzerine bir tekelleşme. Yani ben çok inanmıyorum buna.
O zaman bir sonraki bölüm için tekelleşme ve benim acım olan Mindhunter neden gelmiyor ama böyle maskeli diziler milyonlarca dolar alıp milyonlarca sezon çekiyorlar.
Maskeli Beşler Irak.
Benim Mindhunter acım tabii ki bu önemli. Bir de Disney dedik. Orada da maalesef ki Star Wars rezaleti diyeceğim. Not my Star Wars.
Tamam. O zaman bir dahaki bölümde şey yapalım.
Gömeceğiz.
Netflix ve bu benzeri platformların çalışma sistemi ve tekeller ve işte Manter ve özellikle Mindhunter.
Evet. Ve özellikle Mindhunter. Bu arada David Fincher'a açık bir mektup yazıyorum. Onu da yayınlayacağım yakın zamanda. Bring Mindhunter back diyorum. Son sözüm bu olsun. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkürler davet ettiğiniz için.
Rica ederim Mr. Smith. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Solenya kalın.
İnşallah.
İnşallah.